Ve arkadaşlar beklenen an geldi. Bekliyordunuz deme pesi. Yorumlara yazın. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün PES oynayacağım.
Canım.
Sus. Arkadaşlar giriyoruz. Bu arada bekliyorum, bekliyorum. Çıkmıyor. 100 şeyim var arkadaşlar. Güncelleniyorum, Manchester City oynayacağım. Arkadaşlar katılan böyle Melih var. Bastım ona. Sonra katısı değil. Tam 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 tun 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 hey tam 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 tun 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 hey. Arkadaşlar sen evimizde oynuyorduk. Şükür Saraçoğlu stadyumunda. Şükür Saraçoğlu. Kadıköy'de yani.
Arkadaşlar Kadıköy olduğuna bakmayın. Kadıköy. Adı
Joint. Hadi Mayra. Mayra'dan Bale. Bale'a gelmedi. Ya ama şu hareketleri yapın da düğün var. Onlar Met. Sterling. Alfrene. Mendy. Mayra'nı al aldı. Yoink. Kane. Bale. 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 Orta. Ronaldo. Dokun. Vur ve gol.
Tan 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 tun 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 tan tun.
Ronaldo. Arkadaşlar bu arada ben tam tutmuyorum. Furkan deyip duruyor. Mes aldı. Hadi Mes. Kaleye oradan Mes.
Tan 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 tun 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 böyle devam etmesin.
Pasör.
Böyle yarın bir gün projeleri harika olur. Daha demin yiğitlerle vs attık arkadaşlar. Hile yaptılar. Ne hilesi derseniz.
Pasör. Şurada bir çekelim. O kafa. Koyacağız ama değil ama.
Dediler arkadaş olacağız, kutuları kırıp öyle sıkacağız. Biz öyle dememişiz. Hepsi bir
Arkadaşlar nereye attı? Kaleci aldı topu.
Dememişiz. Zaten iki maç hasar vermeyin dedi. İki maç yendi. Muhammed çok fena ya.
Arkadaşlar Ronaldo'ya verdik. Ronaldo CR7. CR bak kale CR7 Cristiano Ronaldo atamadı.
Ronaldo yarın bir gün Klesel'in efsane olur ama hıyar gibi yani. Atom bombası koyarsın.
Sus!
Atom bombası. Fişek gibi uçar vallahi. <laughs> Arkadaşlar bu arada Burak beni gıdıklıyor.
Sus! Sus diyoruz oğlum, sus sus. Mes. Yürü Mes.
Ay yıkılmadı. Hayat.
Mes.
Neyse.
Lan Mes ne yaptın? Tam şu olmaz arkadaşlar, bir şey demedim Mes'e. Ama nereye yaptılar?
Sen ara pasa tıkladın.
Oo.
Lamberdo.
Sus.
Yamarım acı. <laughs>
Arkadaşlar korner kullanıyor. Dışarı çıkar. Ya o kadar da dışarı değil oğlum. Atamadı mı? Alamadı mı la o topu? Alamadı la. Melih alırsın Melih. Hoppada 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 hop. Melih ve Kane. Kane offside yok. Kane. Offside mı? Offside. Ama aslında offside yok ama.
Arkadaşlar yorumlara yazın offside var mı yok mu, ben offside var diyorum.
Ben de var diyorum ama sonradan çizilmiş herhalde. CR7 bir şey olmaz.
Sen
CR vuramadı. Kane kale boş. Kane ikinci hamle olmadı. Ronaldo CR vur gol. Bak offside hemen offside mi? Yok. Zaten penaltıydı bence. Yorumlara yazın.
yarın her gün bir de 8'e kadar canlı yayındayız arkadaşlar.
Hani
Gelmeyi unutmayın. Kane bekledi. Kane. Kane 3-0.
biliyoruz oğlum tan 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 tan
Arkadaşlar Tantuni sporlu değilim diyor. Tantuni'nin şarkısını söylüyor.
Hames aldı. Arkadaşlar bunlar kafayı sevmiş herhalde. Hocam. Arkadaşlar değişiklik olacak. Arkadaşlar Agüero sokayım.
Güldü çok.
Delali'ye.
Bir de Diego Perotti soktum arkadaşlar Ronaldo'nun yani.
Arkadaşlar Fenerbahçeli ya. Bakasetas da çıktı. Bakasetas da bir maç oynadı. 3 tane gol attı. Bir tane de asist yaptı.
Arkadaşlar sallıyor. Oo Bale al o topu. Hey Bale. Hey Agüero. Agüero. De topu. Olmadı. Ama Agüero kafayı sevmiş.
Agüero mu Maguire mu arkadaşlar? Arkadaşlar ya şu buraya gıdıklaması çok hoşuma gidiyor ya.
Sus. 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 Delali. Hocam foul. Neydi Delali onu aldı. Koş Delali. Delali bakkala yolladı. Adam. KB. Fernandes. Fernandes olur. O kaleci çıkardı lan. Hocam orada gol var onun. Perot aldı.
Thiago. Thiago gidiyor.
Lan nereye attın?
Sen şuraya şut at. Hiç 80 metreden golüm var. Benim yok. En fazla benim 30-40 metreden var. 80 metreden arkadaşlar sizin PES oynuyorsanız gol.
Nacho. Kaleye baktı. Agüero. Dev topa. Arkadaşlar ne güzel pas attı da Agüero var. Deli aldı.
Arkadaşlar siz PES oynuyor musunuz? Hangi oyuncularınız var?
Mourinho. Sus sus.
Yorumlarda beklerim.
Sus.
Abone kanalıma da abone olmayı sakın unutmayın.
Adam adı da Agüero'ymuş.
Agüero mu?
Arkadaşlar çarpıştı.
Arkadaşlar Agüero mu sizce? Sizce Agüero mu yoksa Kane mi?
Agüero.
Kane daha iyi.
Arkadaşlar nasıl kontrata çıkılır görün. Olsa. Arkadaşlar bu kontratak değil şimdi kontra. Bak joint çıktı işte ne. Nacho ile gidiyoruz biz. Ya da Agüero. Ya kasmayacağım ya. Gel gel gel.
Ne oluyor babuş size ya? Werner 92'lik stopersin alır mı? Helal olsun Werner. Tahattı alır mısın lan o topu? Helal, alırsın helal. Buradan da alırsın helal olsun. Hoca benden çıktı bence. Dediğim gibi. Delali alırsın o topu. Delali. Ha, aldı. Bale. Arkada baş. Sen. Bale. Arkadaşlar nerede foul var? Hocam nerede foul var? Göremedim ben.
Kaleciye ya. Kaleciye kaydın ya.
Ben hatırlamam öyle bir şey.
Kalecinin hatta önüne çıktı. Adamlar sonunda iyi çıkıyorlar.
Werner önümüzü pas Agüero alır mısın? Agüero içeri çevir. Sen gol olacak. Ha ben aşık git. Ha, oğlum ya ben oğlum. Maç. Olsa çok net. Delali. Hocam gol var. Delali misin nesin ya? Uçmuş halde. Deli deli. Helal kafayla göre işte ne açıyor.
Aa. <laughs> İyi çıkarttı kaleci arkadaşlar. Daha demin Yomeri mağdur. <laughs>
Kan
Arkadaşlar çok komik oldu. Yomeri mağdur. Kimi sakatlamışlar?
Geçersiz bak. Oo evet. Bale mı? Sınırdaydı Bale. 90'larımız var. 90, 90. Arkadaşlar Melis. Bu oyunu kuma baba bakar. Ha kuma baba karşı mı?
Arkadaşlar kutu açacağım Furkan'a. Gözüm burada 3 tane vardı. Dedim. Arkadaşlar şimdi kutu açacağım. Açayım mı? Açıyorum. Acele geldim. Açtım. Tamam. Hadi ne öldürsün. Ya niye atladın? Ya ultimi açtı herhalde. Arkadaşlar bir antrenman daha yapalım da. Arkadaşlar antrenman yaptıracağım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Top sürme, pas, şut, baskı, pas, kayarak mücadele, top sürme, pas. Pas, pas, şut dedim. Biliyoruz. Biliyoruz, biliyoruz herhalde.
Geliyor.
Arkadaşlar eğitim sesi. Baskı, top sürme, pas.
Pas desem. Sizinkiler.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı peki şunu da yapayım da. Tamam. Tamam. Ya. Pardon. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atıp görüşürüz.